Değerli izleyiciler, bugün 7 Nisan 2021 Stockholm. İlkin bir tarih saptaması yapıyoruz. Gördüğümüz gibi Batı Rüyası ve Modernite başlıklı yazıyı 2003'te Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınladım. Bu gazetenin ve bu 6. sayfanın 1. sayfasını burada görüyoruz Cumhuriyet'in. Ben 2002'de Afganistan'a gittim. Afganistan savaş muhabiri olarak oradan yaptığım çalışmaları Cumhuriyet'te yayınlandıktan hemen kısa bir süre sonra bu gördüğümüz belgelerle Kulu'ya gittim. Konya Kulu'ya gittim ve yaşayan belediye başkanlarıyla söyleşi yaptım. Ve yaşayan belediye başkanlarının 8'inin söyleşisini içeren yapıtın yeni bir güncelleşmesi, yeni bir güncellenmesi gördüğünüz gibi 2020 Ağustos ayında gerçekleşti. Ve bu keşif masasının bize kazandırdığı bilgiler eşliğinde dönüyoruz geriye. Bakıyoruz 1932'de bir ilkokul, Konya'da bir ilkokulu görüyoruz. Bir öğretmeni görüyoruz, bayan öğretmeni ve sağda Ahmet Baran'ı görüyoruz. Ve öğretmenin hemen yanında Ali Baran'ı görüyoruz. Böylece Ahmet Baran'ı daha sonra Kulu Belediye Başkanı olarak tanıdık ve kendisiyle söyleşi yaptık. Buradan yola çıkarak Batı Rüyası ve Modernite ya da Batı Rüyası Okulu Kulu Konya konusu üzerine yaptığımız bu çalışmanın geriye dönüp yine birkaç belgesel sunum yapacağım. Bu yapıtı 2006'da Kulu'ya götürdüm ve orada tanıtım olarak Kulu Lisesi'nde o dönem kaymakam olan Sayın Ahmet Cengiz'in birinci sırada onun denetimi ve gözetiminde kitabın okulda öğrencilere sunumu yapıldı ve böylece tüm bu 20 yılı içeren çalışmanın son aşaması 2020'de gerçekleşti. 2020'de Ağustos'ta tekrar Kulu'ya giderek bugün belediye başkanı olan Sayın Murat Ünver'e ulaştım ve onunla da söyleşi yaparak tümü yaşayan belediye başkanlarından oluşan söyleşilerle bu yapıtı Yeniden güncelledim. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir konu karşımıza çıkıyor. Eldeki bu yapıt Batı Rüyası Okulu Kulu Konya bir anımsatıcı bellek olarak kalacaktır diye bir not düşüyorum. Profesör Doktor Jan Hodder Çatalhöyük'teki kazı bilim verileriyle konuşuyor. Neyi anımsadığımız kim olduğumuzu da bağlıdır diyor. Buradan yola çıkarak bu yapıt Konya Ovası Kulu ilçesi kapsamıyla yine bu olgu oylumunda anımsatıcı bellek olarak kalacaktır diyoruz. Biliyorsunuz anımsatıcı bellek Çatalhöyük'te 8-10 bin yıl önce ortaya çıktı. İnsanın evrilmesiyle oluştu. Bu anlamda bu anımsatıcı bellek olarak günümüze gelen bu verilerle geriye döndüğümüzde Sayın Murat Ünver'e şu soruyu yöneltiyoruz. Türkiye'deki ilçeler düzleminde Kulu'yu öteki ilçelerden ayıran bir özellik var mı diyoruz. O şu yanıtı veriyor. 1960'lardan itibaren Kulu halkının yurt dışına göç etmesi Kulu'yu Türkiye'deki ilçelerden ayıran özelliktir diyor. Bu özellik üzerinden giderek diyoruz ki bu göç olayını biraz açar mısınız Sayın Ünver? Verdikleri yanıt dünyanın pek çok ülkesinde özellikle İskandinav ülkelerinin başkentlerinde yaşamak üzere insanlarımız bu bölgelere göç etmiş, oraya yerleşmişlerdir. Bu göçün Kulu'ya yansıması ve sonuçları nelerdir diye bir soru yönelttiğimizde yurt dışına göç eden gurbetçilerimiz Kulu'da ekonomik gücü olmayan insanlardı. Yurt dışında maddi anlamda daha iyi para kazanabilecekleri ortamlar buldular ve ekonomik bağımsızlık elde ettiler. Ekonomik bağımsızlık elde etmenin ve bunu da Kulu'ya geriye götürmenin altını çizen Sayın Ünver diyor ki ekonomik değerler Kulu'da eşitlenmeye başlayınca zengin fakir ayrımı ortadan kalkmaya başladı. Araziler parçalanmaya, Avrupa'da para kazananlar tarafından satın alınmaya başlandı. Böylece Avrupa'da oluşan ekonomik bağımsızlık Sayın Ünver'in betimlemesine göre aile içinde gençlerin, yeni evlenen gençlerin de bağımsızlığını ve özgürlüğünü sağlamış oldu. Buradan yola çıkarak geriye dönüp baktığımızda Batı Rüyası ve Modernite başlıklı yazıya bakıyoruz. Fotoğraf 90 yıl önceye gidiyor ve Konya olarak karşımıza çıkıyor. Bu modernite konusunun altını biraz daha çizdiğimiz zaman şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bu konuda biraz derinleşmek ister istemez bunu Tanzimat-ı Hayriye 1839'daki Gülhane Hattı Hümayunu diye adlandırılan dönemdeki reform hareketlerine götürüyor. Sultan II. Mahmut'un başlattığı bu reform hareketleriyle moderniteyi tanıyan insanımız modernitenin ne olduğunu artık bugün daha iyi görüyor. Kulu'da gördüğümüz geleneksel yaşam kültürünün yanı sıra modern bir toplumda karşı karşıya geliyoruz ve Sayın Ünver'in bize sunduğu olanaklarla yaptığımız bu son güncelleme ve yeniden Kulu'yu görerek Kulu'nun nasıl bir evrilme geçirdiğini ve nasıl bir ilerleme evrimiyle günümüze geldiğini de görüyoruz. Tüm bu söyleşilerden çıkan sonuçlara göre yaşayan belediye başkanlarının tümü de son derece Kulu üzerine verdikleri bilgilerle şaşırtıcı bir derecede bir sosyal bilimci gibi konuştular ve bu verilerin ışığında geriye dönüp baktığımızda Kulu'nun Türkiye'de eşi olmayan bir yapıyla karşımıza çıktığını görüyoruz. Yapıtın daha önceki konumu bu şekildeydi. Daha sonra değişen yeni söyleşilerle karşımıza çıkan yapıtın son görüntüsünü de sunacağız. Ve işte gördüğünüz gibi Sayın Ünver'le yapılan söyleşinin görseli. Bu siyah beyaz fotoğrafları o yıllarda ben çektiğim fotoğrafların hem banyosunu hem basımını kendim yapıyordum. Bunlar elimde kalan son parçalar ve böylece buradan yola çıkarak geriye döndüğümüzde bu kaşığın neden burada olduğunu bana soracaksınız. Kaşık bildiğiniz gibi tahta kaşık ve burada tüm belediye başkanlarını görüyoruz sırayla. Çatalhöyük kazılarında bu kaşık bulundu. Böylece Çatalhöyük kazılarının bize kazandırdığı, Konya Ovası'nı bize kazandırdığı verilerle geriye dönüp baktığımızda 8-10 bin yıl önce ortaya çıkan insanın evrimleşmesiyle, gelişmesiyle bizi duygulandıran ve bize kim olduğumuzu gösteren bütün verilerle birlikte karşımıza işte yine Çatalhöyük'te bir kadın Görselini görüyoruz. Buradan sizlere esenlikler dileyerek, sevgiler sunarak Kaşık öyküsünün Konya ile olan bağlantısını ve Türkçenin ana yurdu olan Çatalhöyük'ten yola çıkan insanların o bölgede yaşadıklarını, bir bölümünün batıya Keltçe'yi alıp gittiğine göre öteki bir bölümünün Anadolu'da kaldığını ve Konya'nın bu anlamda merkez olduğunu ve bu merkezin bugün yaşayan canlı bir kenti olarak Kulu'yu karşımızda görüyoruz ve kaşık havası olarak Konya'nın pek çok ünlü deyimleri de vardır. Böylece sizlere esenlikler diliyor, sevgiler sunuyorum. Bugün 7 Nisan 2021 Stockholm, Tekin Sönmez.